Ligin en iyi bence iki takımı. Yani bu sene izlediğim kadarıyla oyun olarak iki tane iyi takım var. Biri Los, biri biz, bir de AEK var. Onlar da çok iyi, beğendim takım olarak. Hani üç tane şu an diğer arkadaşlara göre daha önde olan yetenek olarak takım var. Alt sıradakiler, yani ilk üçlünün saydığım üçlünün dışındakiler biraz daha takım oyunu oynuyor. Mesela Dolunay takım oyunu oynuyor. Yedi Bela takım oyunu oynuyor. Böyle 5-6 tane iyi takım var. Bence zaten bu Göztepe'nin uzun yıllardır en iyi iki takımı Los Galacticos, Papazlar. Güzel bir maç oldu. Biz o Los Galacticos'un eksikleri de vardı. Forvetleri Cem yoktu. Bugün farklı bir formasyonla çıktılar. Biz aynı oyun düzenimizde çıktık. Bizde de eksikler vardı. Sene başından beri Gökay abiden yararlanamıyoruz. Çok ekstra hücumcu bir oyuncumuz gelemiyor. 5 haftadır kullandığımız Ferhat'ı kullanamadık. Onun da bugün özel işleri vardı. Adem abi, ben Burak oynadık önde. Arka taraf aynıydı. Serkan, Sedat, Kemal. Aynı oyunu oynuyoruz yıllardır. Gene güzel defans yaptık. Güzel kapandık. 4-0 çok pozisyonda vermedik. Bir ya da iki tane en fazla net pozisyon vermişimizdir. Bizim bayağı bir pozisyonumuz da vardı. Kaçırdıklarımız da oldu. Güzel bir maç oldu bizim açımızdan. Kazandık, mutluyuz. Bir dahaki maçlara bakacağız artık.
Peki Muhammed, bugün rakip takımın oyun tarzını nasıl değerlendirirsin? Yani rakip takımındaki düşüşü.
Rakip takımdaki düşüş bugün biraz durağandılar. Ben Los Galacticos'u uzun yıllardır tanıyorum. Oyuncularıyla başka platformlarda oynamışlığımız da var. Biraz durağandılar. Halit de sanırım ikinci yarıda stoperleri oyun kuran Halit de sakatlandı. İyice bir oyun durağanlaştı. Yani bir hareketli oyuncu eksiklikleri vardı. Çünkü hepsi topu ayağına bekledi. Bir arada da oynamış bir takım değillerdi şu çıkan yedisi. Biraz bence onun sorununu yaşadılar. Biz de güzel alan kapatınca pozisyon bulmakta zorlandılar. Biz golü erken bulunca zaten açılmak zorunda kaldılar. Genelde kontradan gollerimizi attık zaten.
Peki Muhammed, son bir soru sorayım. MK Papazları bu sene şampiyon olarak görür müyüz sizce?
Ya bizim hedefimiz her zaman playoff'ta yarı final, final. Yarı finale genelde kalıyoruz zaten, hani 10 senede, 12 senede neredeyse yarı finale kalıyoruz katıldığımız sezonlarda. Geçen sene pandemiden dolayı çekildiğimiz oldu. Ondan önce birkaç haksızlıktan çekildiğimiz olmuştu başka liglerde. Katıldığımızda genelde yarı final görüyoruz. Ama önemli olan finale kalmak. Finale kalan iki takım bence burada şampiyon sayılır. İkisi de, kaybeden de kazanan da. Çünkü final tek maç, günlük performansa bakıyor yıllardır. Biz çok final kazandık. Kaybettiğimiz 2 ya da 3 final de var. Ama finale çıkan dediğim gibi kazanmış sayılır. Amacımız o finale çıkmak, o heyecanı, o atmosferi yaşamak, o günün güzelliğini yaşamak. Ben gene takım olarak kalabileceğimizi düşünüyorum ama tabii ki playoff'ta çok daha farklı maçlar oynanıyor. Günlük performanslar, sakatlıklar, pandemi süreci. Şimdi yarın bende ya da bir başkasında korona çıkmayacağının garantisi yok. Çıktığında kullanamıyorsunuz oyuncuyu. O yüzden bu sezon biraz daha değişik, kadro derinliği olan takımın finale kalacağı bir sezon olacak bence.
Peki çok teşekkür ederiz tekrardan size. Başarılar diliyoruz ileriki maçlarınızda.
Teşekkürler. Kolay gelsin.